Oyun Zaman T R'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Pocket Survival serimizi başlıyoruz. Evi ben yaptım. Böyle bir evimiz olacak. Üstü havuzlu. Güzel. Burayı kaplamayı unutmuşum. Çok güzel. Kaplamayı unuttuğum bir evim var. Dediğim gibi bu evde kalacağız. Survival. Survival serisinde bu evi kullanacağız. Başka bir evde değiştireceğiz. Burada havuz falan var. Öncelikle bu sandıkta ne var derseniz bunlar var. Öncelikle biraz ağaç keseceğiz. Survival serisi normal survival. Diyelim onun için. Yani take over modu falan, furniture mod falan olmayacak. Bunu spline kontrol böyle yapayım. Burada da sıfır sıfırda değilim. sıfır on sıfırdayım daha doğrusu. sıfır on dört birin linkini hep veriyorum. İşte oradan kulüpten oradan linki basın. Sonra yazı butonuna Minecraft yazın. Çıkıyor zaten sıfır on dört, sıfır on dört bir. Hı. Şöyle keselim ağacımızı. Evden uzaklaşmayalım. Çünkü ev yukarıdan belirtmiyor. Beyler evi ama kötü yaptım. Yukarıdan belirtmiyor. Hatta orada şemsiye var. Ama şöyle bir videolarınızı yok. Ona şaşabilirsiniz. Ama şimdi bu evi kullanacağız seri boyunca arkadaşlar. Serideki amacımız ise hmm, toz iki elmas bulup elmasları yapıp ve Nether'a gidip enchant basmak olacak beyler. Neyse, serideki amacımız nerede unuttum? Heh. Elmas kılıç, elmas zırh yapıp onlara enchant basmak vardı. Serideki amacımız bu olacak. Şimdilik deri zırh enchant basmam ben.
Ama şöyle istiyorum size. Gerçekten var. Burada yine özel skin diyeyim. Bilmiyorum, bundan cidden söylemek istiyorum. Skin'i güzel olanlar girebilir. Hmm. Skin yarışması beyler, skin lerinizi videonuzda göreceğim yani. Yorumlarda skininizi YouTube kanalınız varsa göreceğim. Videoda izleyeceğim skin yarışmasını kaçıncı oldunuz diye. Skininizi göreceğim daha doğrusu. Nasıl boş yarışmanın birinci olanını skinini üç gün kullanacağım. Ama tabii izin verirse. Şimdi ilk şarjım oldu. Bir tane sandık yapıp bir tane de bunu yapacağım. Neden yapıyorum dersiniz? Ama şöyle biraz göreceksiniz. Burada da S C R S C R Pro'yu kullanıyorum. Onun linkini veremem. Çünkü elimde yok. Ama şimdi bulalım. Çöplerimizi buraya bırakacağız. Mesela site site site. Böyle de videoyu durdurdum. Annem oraya girmişti. Bu arada Beşiktaşlı olanlar için haberim var. Pazartesi günü Beşiktaş özel günü. Özel gün dediğim beyler ne olacak dersiniz. Stadı yapıldı, açılacak ve ilk maçını yapacak stadında Beşiktaş. Yani burada. Siz bunu yok sayın. Bu arada skin'i paylaşmayabilirim. Birinci olanı göstereceğim bu skin'i. Hepsi o kadar. Birinci olan. Ve beyler tasarımcım olarak da güzel introlar falan yapıyorsa onu tasarımcım seçerim.
Yani itra falan yapmak, P P, banner falan yapmak kolay değil ama yine de ustaları var bunda. Şurada bir maden çıktı. Maden yapsak mı acaba? Neyse taş toplayalım. Konuşuldu hiçbir şey yapmadık. İki bölümlük oyun hmm, zorla kapadım. İlk bölüm bu. Bundan dolayı. Hmm. Beyler orada hmm. Bu seriyi fazla yapamayabilir. Mesela bir bölüm olabilen bir seri olabilir. Elma yığını. Çok güzel. Üç tane de şey. Elma. Geldi mi var elma? İki tane. Özür dilerim. Şu anda rahat değilim. O yüzden dolayı. Talit çarptım marptım ama güzel bir iş gördüm. Burada elma vardı gitti. Bu kötü oldu. Oha. Lan yeter. Bu videoyu da artık Power Director ile intro ile yaparım. La yağmur damlıyor. Neyse ben bu videoyu burada bitireyim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı unutmayın ve bay bay.